Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü çekimlerinden yepyeni görüntüler, kamera arkası muhteşem paylaşımlar getirmeye devam ediyorum.
İyi misin? Bilge? Gel.
Bugünkü set çekimlerinden kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. İşte yeni sahnelerden yeni paylaşımları, yeni kareleri paylaşmaya devam ediyorum. Sizler için bugünkü çekimlerden ve zorlu çekimlerden gelen yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Birbirinden yeni kareler de gelmeye devam ediyor. Olaylı sahneleriyle sezon finali yapmayı karar veren Uzak Şehir dizisi 28. bölümde yani gelecek haftada sezon finaline çıkıyor. İşte heyecan dorukta bir bölüm geliyor. Patlayış sahnesiyle ekranlara damga vuracak ve tüm hayranlarını ekrana kitleyecek Uzak Şehir'den yeni haber ve bilgileri, yepyeni görüntüleri iletmeye devam edeceğim. Eğer sizler de yeni bölümden yeni haber ve bilgileri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.